Herkese selamlar. Bugün Akbük'teyiz. Sizlere çok güzel bir villa tanıtacağım. Villamızı tanıtmadan önce bölge hakkında bilgi verelim. Sizler de sarı sayfaları takip ediyorsunuz, ilanları görüyorsunuz. Bölge hakkında bilgi sahibi olduktan sonra daha güzel yorumlar yapacağınıza inanıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, şu an bulunduğumuz villanın arsası 604 metrekare. Akbük'te ilan sayfalarını açıp bakabilirsiniz, emsal yerlere bakabilirsiniz. Akbük'te şu an arsaların metrekare fiyatları yaklaşık 20 bin liradan başlıyor. Böyle bir arsaya sahip olmak için ödeyeceğiniz rakam 11-12 milyon lira arasında değişiyor. Tabii daha sonrasında arsayı aldınız. Bunun proje çizimi var, mimarı var, belediyeden ruhsat çıkartması var. Betonu, çimentosu, demiri, işçiliği derken bu maliyet katlanıyor ve ortaya çıkan fiyat gerçek fiyatı yansıtıyor. Sizlere şu an bunları anlatmamın sebebi bölgeye biraz daha bilgi sahibi olduktan sonra yorumlarda bazen detaylı bir sürü rakamlar geliyor, telaffuzlar geliyor. Bilgi sahibi olduktan sonra bunları yazarsanız sizler için de iyi olur. Kaldı ki bizler de zaten mantıklı olmayan yerlere sizlere sunmuyoruz. Ya değerinde ya da değerinin altında yerleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Burası da onlardan birisi. 604 metrekare arsa payına sahip. Bulunduğum yerden dahi deniz görünen, yola sıfır, Akbük'ün merkezinde çok güzel bir villa izleyeceksiniz. 7+1 havuzlu, otoparklı, 4 tarafı bahçeli, çocuk havuzu olan, full eşyalı ve 1 lira masrafı olmayan güzel bir villadan bahsediyorum. Geniş aileler için ya da kalabalık aileler için gerçekten ideal bir villa burası. Villamızı isterseniz birlikte gezmeye başlayalım. Öncelikle villamızın girişine gidelim. Daha sonra havuz alanını, bahçe alanını ve içeriye doğru gezeceğiz. Villamızın detaylı videolarını drone görüntülerinde göreceksiniz. Şu an biz bahçe alanında, havuz alanındayız. Evimizin ana girişinden başlayalım. Tek tek villamızı gezelim. Şöyle ana girişe gidelim. Evet, villamızın ana giriş tarafına geldik. Arkamda gördüğünüz devasa villayı birlikte gezeceğiz. 7+1 köşe konumda, iki tarafı yola cepheli. Hemen arkamda gördüğünüz bu taraftaki yol Akbük merkeze iniyor. 1,5 kilometre mesafedeyiz. Sağ taraftan yukarı gidersek Bodrum Havaalanı'na kadar dağ yolumuz mevcut. Buradan da Bodrum Havaalanı'na 40 dakikada ulaşımla sağlıyorsunuz. Villamıza doğru ilerleyelim. Köşe konumda dedik, 7+1 Forlex bir villa izleyeceksiniz. Villamızın ana kapısı burası. Buradan aracımızı park ediyoruz. Villamıza giriş yapıyoruz.
Dört tarafı bahçeli, yola cephe çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Villamızdan öncelikle havuz alanı, bahçe alanını izleyelim. Daha sonra gerçekten çok modern, güzel bir villayı tanımaya başlayacağız. Fiyatımız 450 bin euro. Bu birkaç hafta önce gerçekten kur farkı oynadığı için şu an için belki biraz rakam artmıştır ama bizim fiyatımız değişmedi. 450 bin eurodan ciddi bir pazarlıklı olan bir yer sizlere tanıtıyorum. Şu an villamızın havuz alanı kısmındayız. Geniş bir havuz alanından bahsediyorum. Aslında bahçe alanı. Burada bir kapalı kamelya alanımız var. Elektriğimiz çekilmiş. Gölgelenmek isterseniz burada oturabilirsiniz. Masayı koyabilirsiniz. Yemeklerinizi burada yiyebilirsiniz. Alanımız müsait. Her tarafı değerlendirebilirsiniz. Şurada küçük bir bahçe alanımız var. Arka tarafta daha çok bahçe alanlarına yer verilmiş. Birazdan onları da göreceğiz. Havuzumuz da gayet ideal ölçülerde. Yaklaşık bir 30 metrekare civarında var. Hemen ana havuzumuzun arkasında da bir çocuk havuzumuz mevcut. Burada güzel bir şemsiye alanımız mevcut, gölgeliğimiz. Detaylı bir şekilde bahçe alanımızı, havuzumuzu gösterelim. Buradan bir merdivenimiz var. Buradan salonumuzdan balkona açılan bir kapımız var. Oradan da havuza inen merdivenlerimiz var. Gayet bu sizin için kolaylık sağlayacak. Burada güzel bir yeşil alanımız mevcut. Tabii sahibi bizim yurt dışında olduğu için bahçeyle fazla ilgilenemiyor. Şu anki durumu bu. Daha sonra güzel bir peyzajla bu alanlar daha da güzel değerlendirebilir. Çeşitli ağaçlarımız mevcut. Buradan yaklaşık 4 basamak çıktıktan sonra diğer arka bahçeye doğru geliyoruz. Buradaki alan biraz daha botanik bahçe havasında. Şöyle gelin birlikte gezelim. Güzel ağaçlar mevcut. Yola kapatmış. Güzel hobi bahçe alanlarımız mevcut. Buraları istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Güller var, limonlar var. Sarmaşıklar sarmış, palmiyeler. Envai çeşit bitkiler mevcut. Bu alandan ilerliyoruz ve villamıza birlikte giriş yapalım. Villamızın girişindeyiz. Burada çelik kapımızdan evimize doğru giriyoruz. Hemen girişte sağ tarafta bizi bir ayakkabılık vestiyer karşılıyor. Şöyle gösterelim detaylı. Hemen ana alanda şu şekilde kullanışlı bir vestiyer alanımız mevcut. Oradan geldikten sonra hemen biz salonumuza gelelim. Salonumuz çok geniş bir salonumuz var. Villamız eşyalı olarak satılıktır. Şöyle detaylı gösterelim.
Gayet büyük bir köşe takımımız var. Büyük bir yemek masamız var. Televizyonumuz, klimamız, aydınlatmamız, spotumuz. Balkon alanımıza geldiğimiz zaman burada da bir hemen salıncağımız, bir yemek masamız ve gayet geniş bir alandan bahsediyorum. Salona dahil edilebilir, edilmeyebilir. Bence edilmesi daha uygun. Çünkü salonda yeterli büyüklükte. Kalorifer peteklerimiz döşenmiş. Isıtma konusunda herhangi bir sorunuz yaşamayacaksınız. Salonumuzu detaylı görelim. Yerlerde de şöyle bir şekilli bir seramik yapılmış. Burada hemen bir ayrı mutfağımız mevcut. 7+1 ayrı mutfaklı bir villa izliyoruz. Burada da masrafsız bir mutfak. Beyaz eşyalarımız hepsi Arçelik marka. A'dan Z'ye hani bir masraf gerektiren bir yer değil. Burada normal özel eşyalarınızı alıp gelip direkt villanıza yerleşebilirsiniz. Bütün evin panjurları otomatik bu arada, onu da söyleyeyim. Balkonların hepsi de cam balkonla kapatılmış. Bu cam balkonlar da zaten ciddi bir maliyet gerektiren bir durumlar. 450 bin euro dediğim gibi şu an arsası 12-13 milyon lira olan bir yerden bahsediyorum. Şu anki kurla çarptığım zaman 18 milyon civarına geliyor. 5 milyon liraya bu villayı inşa edip bu şekilde bu hale getirme ihtimaliniz yok. Benim düşüncem bu. Araştırabilirsiniz, maliyetleri hesaplayabilirsiniz. Havuzludur, 4 katlı betonarmesidir ve detayları da görüyorsunuz. Bize göre bu maliyetlerden buradan çıkma ihtimaliniz yok. Neyse şöyle gelelim. Hemen bir ortak burada banyomuz var. Şu an giriş kattayız. Şöyle detaylı banyomuzu gösterelim. Şu anki sahibimiz buranın tadilatını yapmıştı. 50 bin euroya yakın bir masraf yaptı buraya. Şu hale geldi. Şu an 1 lira bizim gözümüze bir masrafı yok. Üst kata çıkalım. Üst katları tanıyalım. En son en alt katta da bir odamız var. Orayı da göstereceğim. Gayet geniş bir merdiven boşluğundan çıkıyoruz. Evimizin her yerinde aşağı yukarı camımız mevcut. Işık alma açısından gayet ferah bir villadayız. Yola cephe olduğu için ticari kullanıma da belki çevrilebilir. Onu araştırmakta fayda var. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Evin avantajları çok. Her kattan deniz görüyor. Hemen burada bir ortak bir banyomuz var. Gayet geniş, büyük bir banyodan bahsediyorum. Gayet modern, şık ve masrafsız bir banyo. Orayı görelim. Daha sonra bu katta 3 tane yatak odamız var. Onları sizlere tanıtayım. İlk yatak odamız burası. Burası çocuk yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz bir yer. Hemen bir çiftli yatak, bir tane tekli yatağımız var. Dolap alanlarımız mevcut. Orada o şekilde değerlendirilmiş. Buradan balkona açılan bir kapımız var. Karşımızda da Akbük manzarasını görüyorsunuz. Sahile 1,5 kilometre mesafedeyiz. Gayet geniş bir balkondan bahsediyorum.
Hemen diğer yan yatak odasına geçelim. Buradan geçiş yapalım. Burada bir çift kişilik yatağımız, bir ebeveyn banyomuz, dolabımız, klimamız, bir de tekli yatak konmuş. Gayet de büyük bir yatak odası burası da. Evin metrekaresi de gerçekten normal şartlardan büyük. Şöyle gösterelim. Buradaki ebeveyn banyomuzu gösterelim. Evin bizim gözümüzde hiçbir masrafı yok. Özel eşyanızı alıp gelip yerleşebilirsiniz. Oradan çıkıp hemen burada bir yatak odamız var. Bu yatak odamızdan balkona açılan da bir kapımız mevcut. Yine oradaki balkonumuz cam balkonla kapanmış. Bir masamız mevcut orada. Her odamızda klimamız var. Bu balkonda kapatılmış durumda. Yine Akbük manzarası. Bu manzara kesinlikle buradan kapanma ihtimali yok. Gayet hoş, ferah bir villa. Her yerden ışık alıyor. Biz daha önce de buraya tanıtmıştık. Şu an son haliyle tekrardan gelip sizlere tanıtmak istedim. En üst kata doğru çıkıyoruz. Burada büyük bir ana ebeveyn yatak odamız var. Ana yatak odamız var. Oraya geçmeden önce burada bir çamaşır alanımız var. Burayı gösterelim. Buradaki üst taraf, şurayı söyleyeyim. Burası normal bordeksle kapanmış. Bu alan yükseltilebilir. Daha kullanışlı bir hal alabilirsiniz. Aynı şey yan tarafta da göstereceğim. Odamıza giriş yapalım. Gene büyük bir ebeveyn odamız. Yatak odamızdan bahsediyorum. Ebeveyn banyosu da mevcut. Oraya göstermeden önce burayı da gene göstereyim sizlere. Bu üst tavan kaldırılıp burası giyinme odası olarak tasarlanabilir. Onun avantajını da var. Öyle söyleyelim. Odamızı gösterdikten sonra bir ebeveyn banyomuz var. Onu görelim. Daha sonra evimizi gezmeye devam edelim. Banyolar gerçekten masrafsız, şık bir şekilde tasarlanmış. Özellikle buradaki ahşap dekor ve musluklar özenle seçilmiş durumda. Buradan terasımıza açılan bir kapımız mevcut. Kapımızı açıyoruz ve manzarayı sizlere bırakıyorum. Masmavi bir deniz karşıda. Evet, Mart ayının sonlarına geliyoruz. Akbük'te havalar ısınmaya başladı.
Deniz sezonu başlıyor bizler için. Sizler de Akbük'te olmak isterseniz, böyle de bir villa hayaliniz varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. 450 bin Euro'dan pazarlık yapabileceğimiz güzel bir yer tanıtıyorum. Bu katlarımızı gezdik. Toplam şu an için 4 tane yatak odası gösterdik. 3 yatak odası da en alt katta. Oraya doğru ilerleyelim hızlı bir şekilde. Daha sonra sizleri videomuzda baş başa bırakacağım. Her odamızda kaloriferimiz mevcut dedik. Isıtma konusunda sorunumuz yok. Soğutma konusunda da klimalarımız mevcut. Buradan en alt kata inelim. Videomuzu hiç kapatmayalım. Hızlı bir şekilde sizleri en alt kata indirelim. Orada 3 tane odamız var. İster hobi amaçlı, ister spor amaçlı, ister sinema amaçlı. Hani nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebileceğiniz alanımız mevcut. Eğer 4 tane yatak odası üst katlarda yeter diyorsanız alt katları da o şekilde değerlendirebilirsiniz. Şu an en alt kata geldik. Burada geniş bir holümüz var. Sol tarafta bunu biz oda olarak saymıyoruz. Burada normal bir kiler depo. İşte bahçe malzemeleridir. O şekilde değerlendirilmiş bir alan var. Oradan dönelim. Burada buranın elektriği yok. Hemen burada bir yatak odamız var. Ya oda olarak söyleyeyim, yatak odası demeyelim. Kör cephe bir odamız var burada. Oradan çıkıyoruz. Burada iki tane yatak odamız var. Şöyle gösterelim. Buradaki geniş uzun bir odadan bahsediyorum. Dediğim gibi buralar ister yatak odası olarak değerlendirin, ister hobi amaçlı burayı spor alanına çevirin. O size kalmış. Sinema odası yapabilirsiniz. Az biraz kot farkı olduğu için. Ama içerisinde hani evin şu an içinde herhangi bir akma, kokma, rutubet 1 lira bir masrafı yok. Gel görürseniz zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Ferah ve enerjisi yüksek bir ev. Biz bu enerji olayına inanıyoruz. Eve girdiğiniz zaman hissettiğiniz şey sizin o evle alakalı düşüncenizi etkiliyor. Ben buraya kaçıncı defadır giriyorum. Evdeki o enerji gerçekten yüksek. Bu evin yaşanmışlığıyla alakalı oluyor, farklı oluyor. Bazı evlere de giriyoruz. Eve girdiğimiz zaman çıkasımız geliyor. Buradan ben gerçekten müşteri gezdirirken ya da böyle çekim yapmaya geldiğimizde o enerjiden etkileniyorum. Bu alanımızda gördük. Sizleri şu an drone görüntülerimizi göreceksiniz. En son videomuzu da havuz başında kapanışa geçelim. Şimdilik hoşça kalın.
Evet, hep beraber villamızı gezdik. Güzel bir lokasyondayız. Sahile çok yakın mesafedeyiz. Her kattan da deniz gören bir villa arkadaşlar. 450 bin eurodan güzel bir pazarlığı olan full eşyalı köşe konumda villa sizlerleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bizi takip edin. Her gün yeni fırsatları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Hoşça kalın, esenliklerle. Görüşmek üzere.